Merhabalar, bugün okula dönüş serimizin, yani hashtag'de okula dönüş serimizin ilk videosunu çekiyorum. Bu bir okul alışverişi olacak. Kırtasiye alışverişimi göstereceğim. Çünkü giyim ve ayakkabıyı daha sonra göstersem diye düşünüyorum. Veya göstermeyebilirim, bilmiyorum. Şu an içeride zaten getirmedim. Getirseydim belki karışık bir alışveriş olarak yapabilirdim. Fakat böyle oldu. Artık ne yapalım, bu şekilde olacak. Belki dediğim gibi giyim alışverişini de yayınlayabilirim daha sonra. Ee, şöyle bir poşetin içinde yaptığım alışveriş. Aslında küçük görünüyor ama <laughs> bayağı var içinde malzeme. Ee, şöyle başlayalım. İlk olarak şöyle iki tane defter aldım. Bu defter böyle çok çok tatlı desenleri olan bir defter. Ben buna bayıldım. Ee, doksan altı sayfa varmış içinde ve çizgili. Bilmiyorum, ben ödevleri falan not ederken çizgili defter kullanıyorum. Kareli defter de alacağım. Bu da çizgili. Ee, kareli defteri daha sonra almayı düşünüyorum. Ee, bu şekilde çok tatlı Le Color markasının, Le Color, Le Color markası bu herhalde, bilmiyorum. Böyle bir defter aldım. Çok çok tatlı. Şöyle ilk <laughs> sayfasında çok beğendim. Doğa Dostu yazıyor. Böyle çok güzel bir defter. Daha sonra bu Gıpta'nın yüz yapraklı çizgili, dediğim gibi e, defteri ekstra hafif diyor. Aslında o yüzden aldım. Çünkü lisedeyim ve e, lisede işte çok ağır olabiliyor bazen çanta. O yüzden böyle hafif bir defterin iyi olacağını düşündüm ve gerçekten de hafif, yani hafif yazıyor ve hafif <laughs> yani. Ee, bu şekilde bunu aldım. Daha sonra e, şöyle bir Tipex aldım. Daksil mi Tipex mi artık, şerit olandan bu sekiz metrelikmiş. Ee, aslında Faber-Castell olanını alacaktım ama onlar çok e, çabuk bozuluyor diye bunu aldım. Umarım bu da çabuk bozulmaz. Ee, bu şekilde. Daha sonra şöyle e, dört beş tane fosforlu kalem aldım. Ee, Edding markasının, öyle normal çok pahalı olmayan bir markaydı diye hatırlıyorum. Ee, şöyle beş tane e, mavi, sarı, pembe, kırmızı gibi bir renk. Bir de turuncu fosforlu kalem aldım. E, bunların ucu normal bildiğiniz fosforlu kalem gibi. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Ben seviyorum bunları. Fosforlu kalemler e, önemli yerleri çizmemde yardımcı oluyorlar. Fosforlu kalem alışverişim bitti mi? Hayır. E, iki tane, üç tane daha aldım. Şöyle Faber-Castell'in bu yeni mi çıkmış bilmiyorum ama ben e, sanırım ilk defa gördüm. Şöyle yine bunlar da ucu aynı olan kalemler. Pembe, sarı, yeşil aldım bundan da. Turuncusu vardı bir de. Turuncusunu istemedim. Bu e, üçünü aldım. Bunlar e, çok çok bayıldım <laughs> gerçekten. E, bu şekilde üç tane fosforlu kalem daha aldım. Daha sonra e, şöyle tahta kalemi gibi e, böyle ama biraz başka bir tahta kalemi, e, board marker yani. Yani e, Türkçesi tam olarak tahta kalemi diye geçiyor işte. Şöyle aldım iki tane. Edding olan şöyle keçeli kalem gibi ama biraz daha kalın bir ucu, uca sahip olan bu kalemlerden aldım. Ee, bu şekilde. Daha sonra iki tane şöyle stabilo kalem aldım. Geçen seneden kalma stabilo kalemlerim vardı. O yüzden sadece bu iki rengini aldım. Ee, bu şekilde birisi eflatun gibi biraz daha e, biraz daha değişik bir renk. Diğeri de bildiğiniz mor rengi. Ben ikisini de çok sevdim. Şöyle uçlarını zaten biliyorsunuz ipince renkli bir şeyler yazmak istediğimde bunları kullanıyorum. Daha sonra e, pilot kalem aldım. Şöyle bir özelliği olmayan siyah bir pilot kalem. İki tane uçlu kalem aldım. Şunlardan aldım şimdilik. Zaten geçen seneden de kalma kalemlerim olduğu için şu ikisini öyle almak istedim. Bu sıfır yedi, bu da sıfır beş Faber-Castell'in Polymatic serisinden mi artık bilemeyeceğim. Şöyle iki tane renklerini <laughs> çok çok beğendiğim kalemler aldım. Fiyatları da ucuzdu. Böyle plastik oldukları için zaten çok pahalı olmuyorlar bunlar.
Bu şekilde. Ben sıfır beşte sıfır yedide kullandığım için öyle yedek olsun diye iki tane aldım. sıfır yediyi daha çok seviyorum tabii. Ondan sonra şöyle, e, iki tane Magnum'dan biri sıfır yedi, biri sıfır beş olan, bir tane de Faber-Castell'den sıfır yedi olan uç aldım. Şu, şu şekilde. Daha sonra evet, son olarak <laughs> bir tane silgi aldım. Ee, neden bir tane silgi aldın diyeceksiniz. Çünkü evet, bir silgi az gelir yani. Fakat ben şöyle getirdim bunları. Geçen seneden kalma silgilerimi <laughs> göstermek istiyorum. Gerçekten çok fazla silgim var. Bunlar bana bir yıl yeter de artar bile ama ben yine de yedek olsun diye şöyle açılmamış bir tane aldım. Ee, bunlar da bayağı <laughs> gidecektir. O yüzden bir tane yeterli olur diye düşündüm. Gördüğünüz gibi bunları neredeyse hiç kullanmamışım. Birkaç kere silip artık ne yaptıysam, e, bu şekilde bunlar da. Evet, okul için benim kırtasiye alışverişim bu kadardı. Tabii daha, e, işte ders defterleri falan onları bilemiyorum. Onları daha almadım. Okul açıldıktan sonra alacağım onları. Ee, yani cetvel falan onların hepsi vardı <laughs> zaten geçen senelerden kalma. Ben öyle çok sık kaybetmem o tür şeyleri. Ee, o yüzden bu kadar bir alışverişti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sıkılmadan izlemişsinizdir. Abonem olmadıysanız olmayı unutmayın diyorum. Videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Hepinizi çok çok öpüyorum. Hoşça kalın.